Episode dergi sunar. Yasemin Şefik'le Mevzu Aşk.
Efendim Mevzu Aşk'tan herkese merhaba. Şu anda karşımda çok güzel iki insan var. Kim onlar? Kendileri söylesin.
E, merhaba, ben Buçe.
Merhaba, ben İlayda.
Vay, peki. Buçe Kahraman, İlayda Akdoğan. Güzel. İyi misiniz?
İyiyiz, keyifliyiz, heyecanlıyız.
Bugün renginiz nedir?
Ee, her zaman gri. <laughs>
Oo, güzel. İşte reklamlı başladık. Bana Ben Gri'yi anlatsanız ama şöyle anlatacaksınız. Öyle soru soru sormayacağım size. Ben sizin arkadaşınızım ve siz ikiniz bir dizide oynamışsınız. Kıskançlığımdan çatlıyorum. Ve dizinizi izletmek için bana hikayeyi öyle bir anlatıyorsunuz ki ben açıp izliyorum.
Bir kere öncelikle <laughs>
<laughs>
Gri'nin kim olduğunu e, asla anlayamayacaksınız.
Gerçekten.
Evet.
Timuçin Esen değil mi?
<laughs> Bilmem.
<laughs>
Yoksa sen misin, ben miyim?
Sen de olabilirsin.
Kimiz bu?
Güzel. Bir dakika, şu an gerçekten buna heyecanlandım. Evet İlayda.
Evet, o yüzden son bölüme kadar, zaten sekizinci bölüme kadar böyle delirerek izleyeceksiniz.
Hı hı.
Kim bu gri, kim bu gri diye.
Ha, biz şu an bir sürprizin içindeyiz.
Bayağı.
Peki siz ne, sizi ne olarak göreceğim?
Bizi çok yakın iki arkadaş olarak göreceksiniz.
Ne oluyor bu iki yakın arkadaşın? Bir çatışması olması gerekiyor. Ya da beraber bir pislik yapıyor olmaları lazım.
<laughs>
Aslında belirgin bir çatışmaları yok. İkisi arasında olan bir şey yok.
Hı hı.
Daha çok birbirlerine destek oluyorlar. Ama iki karakterin de kendi içinde farklı motivasyonları var. Bunu da söyleyemiyoruz.
Hı hı.
<laughs>
Aa, ne kadar gıcık bir ekip bunlar böyle.
Biz bugün aslında hiç konuşamıyoruz yani.
<laughs> Oo, çok güzel konuşuyorsunuz.
O kadar korkuyoruz ki söylediğimiz bir şey spoiler olacak diye.
Spoiler vermek.
O yüzden gerçekten birbirimizin gözlerine bakıyoruz zaten konuşurken.
Hı hı. Evet, ben de hiç yani aranıza girememekten dolayı çok mutsuz olan arkadaşınız olarak diziye beni niye almadınız diye burada kaygılı şekilde oturuyorum.
<laughs> Ama yok.
Nasıl geldi bu roller size?
Aslında e, çok komik oldu. Şunu en baştan söyleyebiliriz ki biz çok uzun bir audition sürecinden geçtik.
Öyle mi?
Yani farklı farklı insanlarla yan yana geldik, birbirimizle yan yana gelene kadar.
Aha.
Hatta e, o kadar fazla artık audition olmaya başladı ki ben bir noktadan sonra böyle şey diye düşünüyordum. Yani ya çok iyi bir şey olacak ya da artık üzüleceğim bu noktadan sonra diye.
Aa, benim ilişki durumumu tanımlamıyor mu şu anda? Ben de bir sürü insan yan yana geliyorum ve olmuyor. Yani teşekkür ederim. Ben özetledim şu an kendimi.
<laughs> Gerçekten.
Bir de e, sadece farklı farklı insanlarla bir araya gelmek e, bir yana e, bir de şeydi, e, iki karakter olarak da geldik.
Anlıyorum onu. O kısmı çok iyi anlıyorum. Evet. <laughs>
Hem Selin hem Ceyda olarak da farklı varyasyonlarda olduk.
Birbirinizi, sizi birbirinize düşürmeye çalışmış ekip, farkında mısınız?
<laughs>
<chuckles> İşin şakası ama çok güzel bir match diyebiliriz değil mi bunun için?
E, evet, başlarken ya onu hep konuştuk.
Hı hı.
Ben sonra İlayda'ya da söylemiştim. Ya, kiminle oynayacağını çok merak ediyorsun. Bir de biz, e, başından sonuna kadar neredeyse bütün sahnelerde birlikteyiz. E, yani bütün set, e, anılarımız birlikte geçti. Bütün sahnelerimiz.
Mesela eve gidince mesaj atıyor musunuz WhatsApp'tan birbirinize?
Çok yakın oturuyoruz zaten.
Ha da o da yani kapı çalmalı, WhatsApp'ı
<chuckles>
Eve aynen araba
bırak diyorsun.
Evet.
bizi birlikte götürüyor falan.
Hı hı. Hadi.
Hatta çok komik bir şey, onu şuraya çok araya ekleyeceğim.
Lütfen.
Gerçekten e, ilk böyle yan yana geldik. Ayrı karavanları var herkesin.
Hı hı, hı.
Ve biz o kadar çok birbirimizin karavanında vakit geçiriyorduk ki bir noktadan sonra şöyle yapmaya başladık. Ya o kostüm karavanı olsun, biz hani ikimiz burada takılmaya başlayalım.
O, çok iyi.
Gitgide artık sadece aynı karavanda oturmaya başladık.
Aynı karavana çıktık diyorsunuz, diğerinde giysi odası yaptık.
Yani hiç artık böyle şey değildik. Birimiz başka karavana gitsin dinlensin değil. Dinlenme beraber, sohbet beraber, yemek yeme beraber. Biz gerçekten iş sayesinde yakın arkadaş olduk yani.
Ne güzel. Müthiş bir şey. Yani o bu da bir aşktır biliyorsunuz değil mi? Şey olarak yani beraber bir şey yapmanın verdiği bir dürtü.
Evet.
Peki bu hikayenin içinde hiç başınıza şey geldi mi? Timuçin Eser'in karakterini ya da Ali Can Yücesoy'un karakterini okurken bunu ben oynamak istiyorum gibi bir delilik.
Ee, gelmedi ama mesela özellikle şey Timuçin abinin karakteri çok zor bir karakter ve başından çok fazla şey geçiyor.
Hı hı.
Hem fiziksel olarak hem de, e, mental açıdan çok zor bir karakter.
Hı hı.
O yüzden çok ilgi uyandırıyor. Onun başına geleceğini de hep başından sonuna kadar merak ediyorsun. Ama onun dışında ben Selin'i oynamaktan mutluyum. <chuckles>
<laughs> Ben de Ceyda'yı oynamaktan mutluyum ama biz de senaryolarda falan hep gerçekten son dakika geldi senaryolar. Bazen bir bölümü çekerken diğer bölüm ne olacağını fikren bilsek de tam olarak yazılı olarak bilmiyorduk.
Hı hı. Aslında çok sürprizli ve güzel bir hareket.
Çok sürpriziydi.
Hı hı.
İnanın biz de sekiz bölümü hani şu an izleyiciler izlerken ne olacak diye merak ediyor ya. Biz çekerken onu yaşadık yani. Hani bir sonraki bölümde ne olacak, şimdi ne olacak diye.
Şimdi ne olacak? Şey gibi mi? Ben sizi anladım evler diye. Bana ne olacak diye sürekli birbirinizi aradınız değil mi?
Her
<chuckles>
E, hayır, senaryo geliyordu ve ben
dakika.
Evet.
biliyordum. İlayda beni arayacak, iki dakikası var. Okudun mu? <chuckles> Sürekli okudun mu?
<laughs> <chuckles> Çok iyiymiş.
Gördün mü kızım ne oluyor? <chuckles>
Ve eğer o an okuyamadıysa bildiğim her şeyi böyle oluyor, böyle oluyor, böyle oluyor, sonunda şu olmuş falan.
A, bayağı troll çıktı içinden.
Gerçekten. Aynen.
<chuckles> İnanılmaz.
<laughs>
Peki, emm, tüm bunlar olurken ben diziyi sekiz bölümü bir anda mı izleyeceğim yoksa nedir sistem?
Her hafta e, bir bölüm gelecek.
Güzel.
İlk önce iki bölüm.
Ve siz her şeyi biliyor oluyorsunuz.
Hayır işte öyle bilmiyoruz aslında.
<chuckles>
Çünkü bizim için de şey, çekerken o kadar farklı planlar ve o kadar farklı sahneler aldık ki birkaç varyasyon birden aldık.
Hı hı.
O yüzden izlerken bizim için de çoğu şey sürpriz olacak.
A, çok ilginçmiş.
Evet.
Daha da ilginçleşti şu anda.
Kesinlikle. Yani tam olarak nasıl bir araya geldiğini biz de bilmiyoruz. O yüzden aşırı heyecanlıyız.
Ölmüş olabilir misiniz mesela karakterlerinizden biri?
Belli olmaz ya.
İnşallah ölmemiş.
Yani öyle.
<laughs>
<chuckles>
<laughs> Gene bir şey alamadım. Çaktırmadan bir şeye girişi yapayım dedim.
Biz de bilmiyoruz o yüzden <laughs> yoksa.
Tamam hayatım. Gri tamam. Oyunculuk kariyerinize dönelim o zaman. Ne kadar oldu?
Ben altı yaşımda girdim sektöre. Tam çocuk oyuncu, aynen.
Evet, çocuk işçiye doğru ağlamayacaksın değil mi benim programda?
Yok.
O benim programda olmasın ne olur.
<chuckles> O burası değil, başka bir yer.
Orası değil, tamam peki.
<chuckles> Yok, çok keyifliydi. Şey gibiydi. Anaokulunda gibiydim. O zaman da çocuk işinde oynuyordum.
Hı hı. Hı hı.
Ya şu an birazcık daha dramatik çocukların oynadığı işler.
Evet.
O zaman ben Hamdi Alkan'la çalışıyordum.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Herkes çocuktu. O yüzden çok keyifliydi.
Hamdi Alkan bile çocuktu. Yani.
Gerçekten öyleydi.
<chuckles>
Hamdi Alkan'ın kızı işte Zeynep hala çok yakın arkadaşım.
Hı hı.
Hani o zamandan birlikte oynuyorduk.
Evet. Hı hı.
Evcilik oynar gibiydik yani. Öyle bir baskı yoktu üstümüzde. O zamandan bu zamana işte şu an yirmi dört yaşındayım.
Vay.
Bayağı oldu.
O zaman Buçe senin?
Ee, benim dördüncü yılım. Ee, ben okuldaydım, o yüzden böyle bir uzun süre gelmemekte ısrar ettim.
Evet.
Sonra son yılımda e, okulu bırakıp çarpışma için gelmiştim buraya.
Hı hı. Evet.
Ee, sonra da çalışırken okuyup şey aynı zamanda okulda bitirdim falan. Öyle aslında yeni sayılır.
Müthiş gidiyor. Ki seni bu sezon bir de başka bir dizide daha izliyoruz.
Evet. Selam.
Çatılardan falan giriyorsun, bir şeyler yapıyorsun. Peki o zaman son bir sorum var. Nerede hikayenin değiştiğini düşünüyorsunuz? Yani evet ya ben bu işi yapıyorum, bundan para da kazanırım, hayatımda devam ederim, harika da projelerim var, hayallerim var. Yani olumlu hissettiğiniz o anı hatırlıyor musunuz? Oluyor benden dediğiniz an.
E, benim her, her an yani hiç şey küçükken de böyle hep gözümü kapatıp çok klişe oluyor bunlar ama gerçekten öyleydi.
Her an. Hı hı.
Hep gözümü kapatıp kendimi böyle tiyatro sahnesinde hissedip öyle mutlu olup onun için hayatım boyunca her şeyi planlayıp e, bu olacak dediğim.
Yo, öyle anlat. Hı hı.
O yüzden de mesela şey olmuyor, umutsuzluğa kapılmıyorum mesela kolay kolay.
Hı hı.
E, her zaman yürüyoruz, ilerliyoruz ve her şey çok güzel olacak modunda oluyorum yani.
Hadi bakalım, güzel. İlayda?
Benim için oynadığım bir işte birazcık o değişti.
Hı hı.
Çünkü genelde hani küçükken bir şeylerde oynadığın zaman onu tam anlayamıyorsun. Yani hani maddiyatı anlamıyorsun.
Evet.
Tam olarak ne olduğunu anlamıyorsun.
Şuurlu değilsin değil mi? Evet. Hı hı.
Aynen, yani sonuçta annem baban seni bir yere götürüyor. Sonra akşam alıyorlar falan.
Çok iyiymiş ya.
Tam anlamıyorsun orayı.
<chuckles>
Ama e, Mustang diye bir filmde oynamıştım.
Hı hı.
O filmin böyle...
Ne de muhteşem bir iş değil mi ya? Of evet.
Teşekkür ederim. O filmin böyle etkisini gördüğüm zaman, çünkü çok festivale katılmıştık.
Hı hı.
Başka başka milletten insanlarla bir filmin seni aynı duyguda buluşturabildiğini gördüğüm zaman, o zaman bende böyle başka bir şey uyanmıştı. Hani bunu daha böyle duygusal bir yerden artık ele alabilmeye başlamıştım ve tamam yani bana bu kadar hazzı veren şey bu ve ben bütün hayatım boyunca bunu yapmak istiyorum.
Hı hı.
Buradan para kazanmak istiyorum ve bu hazla yaşamak istiyorum diyorum. Hala da böyle yaşım ilerledikçe de onu fark ediyorum. Yani şu an hayatımda beni en çok mutlu eden şey oyunculuk.
Vay, çok güzel anlattınız arkadaşlar.
Teşekkür
Son bir soru daha soracağım. Çünkü benim hep böyle bitiyor. Kapı konuşması gibi. Hani kapıda ayrılırken böyle bitmez ya.
ederim. <chuckles>
İş geldi, kabul ettiniz. İlk draft, ya senaryo geldi. Ama size dediler ki hah, Disney sakın hiçbir yerde söylemeyeceksiniz. O anki duygunuzu hatırlıyor musunuz? Kimseyle paylaşamamanız gereken bir bilgiye sahipsiniz ve çok heyecanlısınız.
Ve ben hatırlıyorum, öldüm o an.
Söyledin değil mi birine?
Anneme söyledim.
Bak bak biliyorum işte.
Anneme söyledim. Ama çünkü ben, ben bir Disney çocuğuyum. Ben Disney'le büyüdüm.
Hı hı.
Ben İngilizceyi Disney'le öğrendim falan.
Evet.
Yani ben hala Disney ilk Türkiye'ye geldiğinde gerçekten Mickey Fare'nin Kulüp Evi'ni falan izliyordum.
Hı hı.
Yani ciddi söylüyorum, öyle bir şey var bende.
Hı hı.
O yüzden böyle anneme Disney'le bir şeyler oluyor falan dediğimi hatırlıyorum. Yani onu ondan sır saklayamazdım. Benim için çok büyük bir şeydi Disney'le çalışmak.
Tabii ki herkesin bir sırrını paylaşacağı biri var. Mesela acaba Buçe ne yaptı?
Evet.
E tabii ki ben de anneme söyledim ama sadece anneme söyledim.
<chuckles> Ben mesela anneme söylemezdim biliyor musunuz? Annem herkese anlatır benim. Evet.
İşte onunla ilgili bazı önlemler, tembihler, küçük şeyler.
Bak tabii. <laughs>
Bunu böyle yaparsan enerjisi bozulur, sakın bunu böyle yapma diye korkutuyorum yani küçük küçük.
<laughs> Çok tatlısın. <chuckles> Of, ben Gri'yi ben gerçekten merak eden biriyim şu anda. Bunun dışında projeyle ilgili söylemek istediğiniz, buradan eski sevgililerinizle bir şey söylemek isterseniz de bunu kullanabilirsiniz programımı.
Karşımıza çıkmasın. <laughs>
Güzel işte, harika ya, böyle işte. <chuckles> Müthiş. <chuckles> <laughs> Bitiriyorum programı, kötü yerlere gidecek.
Bu işten sonra sakın aramayın.
Bay bay. <chuckles>